Yeterli kaynağım yokmuş, yokmuş. Onun için part ikiyi getirdim. Direkt bitti zaten. Yeterli kaynak yokmuş. Zaten bu videoları YouTube'a paylaştıktan sonra e, bu videoları sileceğim ben de kendimden arkadaşlar. Onun için. Şimdi arkadaşlar siz de kendinizi yapmam, siz de yapmamı istiyorsanız ve Play'dan e, size ismimi söyleyeyim falan. Oradan bana istek atın arkadaşlar. Yarın Snapchat'i indiririm. Yarın e, mutlaka gönderin istek. Ben size şey yaparım. İstek göndermeyi size göstereceğim arkadaşlar. Oradan bana fotoğraflarınızı gönderirsiniz. Ben de sizin e, elimden geleni yapmaya çalışacağım. Burada kendi karakterlerim falan var arkadaşlar. Bunları geçelim. Çok fazla video çekiyorum diye bir şey yapmışım. O kadar çok karakter yapmışım. İlk önce hem takipçim olan hem de arkadaşım olan Beren Oda'yı yapıyorum. <sighs> Şimdi saçın rengini ayarlamamız lazım şimdi. Şu renk biraz koyulaştıralım. Şu renk tam oluyor. Ay. Rengi, rengi çok koyu olduğu için şu renk yapıp açıyoruz rengini. Tamam. Saçı yapmayı unutmayalım. Şunu yapalım. Bena da taç takıyor. Hangi saçın rengini? Şimdi böyle hem sarıya benzetiyorum saçını hem de bu renklerde benzetiyorum. Bu renk olsun. Biraz açalım rengini. Şu renkte gözük. Anladım ben. Şu an hiç görüşemediğim için ben adayı hiç hatırlamıyorum. Görüşemiyoruz ki. İnşallah okullar iki hafta sonra okullar açılıyor zaten, görüşeceğiz. Bayağı çok <laughs> görüşeceğiz hem de. Şimdi ona elbise yapıyoruz. En çok sevdiği tarzlar ne olabilir ki? En çok. Şimdi elbise tarzlarını çok sever. Elbise tarzı şeyleri şey yapacağız. Yok, elbise değilim. Şunu çok sever yani. Bu, bu olsun. Tamam. Bu arada arkadaşlar elbiseleriniz, elbiselerinizin de fotoğraflarını atabilirsiniz. Ona göre bir elbise ayarlarız. Şimdi en sevdiğim kankim Esin Naz yapıyoruz. İlk ilkokulda tanıştığım arkadaşım. Berna da ikinci sınıfta geldi zaten ama ikisini de çok seviyorum. İkisini yani benim <laughs> dünya e, en iyi arkadaşlarım iki varlar yani.
Şu en çok şu tarzda şeyler yapar. Esenaz'ı da hatırlamıyorum artık ya. Ya bazen saçını açık şey yapar. Bazenleri kapalı onun için. Şöyle bir şey yaptım. Ve Play'den fotoğraflarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de e, bir dahaki şeyde at yaparım sizi de. İnsanın saçı hangi renkte? <laughs> Bekleyin hemen e, bakıp.